Sakın terki edepten kû-i mahbubi hudadır bu, nazargâhı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu, demişti Nabi merhum. Medine-i Münevvere'ye girerken uyuklayan paşayı uyandırmak için yüksek sesle doğaçlama olarak bu şiiri okumuş ve edebe aykırı davranma çünkü Cenab-ı Hakk'ın sevgilisinin muhitine geldik. Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen, dokunma hatırı mura Süleyman olmak istersen. Yine bir peygamber kıssasına atıfla, sakın kimseyi ağlatma gülmek istiyorsan, başkalarının felaketi üzerine saadet bina edemezsin. İnsanları mutlu etmeden kendin mutlu olamazsın. Karıncanın hatırını sormayı unutandan Süleyman olmaz demektedir. Kanuni merhum kırk altı sene dünyayı idare etti. elli iki devlet kendisine bağlıydı. Kendisinin muazzam bir şair olmasının yanında dört dil bilen bir entelektüel olduğunu biliyoruz. Kendisine bağlı elli iki devletten on altısı cumhuriyettir. Bu kadar büyük bir saltanat, bu kadar uzun süren ihtişamlı saltanat değdi mi zahmetine dedikleri zaman Baki gibi şair yetiştirdim tabii değdi demişti. Divan edebiyatı boynu bükük ve bir dev olduğu için çok zengin ve fakat insanımız çok az haberdar olduğu için seçtiğim bir saha.
Hayatı bir cümle ile ifade etseniz ne söylersiniz?
Geç, Şeyh Galip'in bir mısrağını söylerim. Geçti gün ferdayı ko saat bu saat dem bu dem. Şeyh Galip divanında son mısra, müfret mısra olarak bunu söylüyor. Manası şu: Geçti gün ferdayı ko saat bu saat dem bu dem. Dün geçti gelmez. Yarın ya gelir ya gelmez. Elinde sadece şu an var, kıymetini bil ey Adem oğlu demektedir.
E, hangi kitapla divan edebiyatına başlamalıyım?
Ünlü Türk düşünürü Hayati İnanc'ın yazdığı kitaplarla başlanabilir. <laughs>